Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız arkadaşlar. Yapmanız gereken, artık bu saatten sonra yapmanız gereken en önemli 3 şey diyoruz. Nedir bu 3 şey arkadaşlar? Tabii ki sizin sınava yönelik olacak ya da sizi sınavda başarıya götürecek şeylerden sadece 3'ü. Bunlara gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Artık deneme safhasına girdik. Artık konular yavaş yavaş ilerledikçe birikmeye başladı. Artık eskiden yeniye doğru kesinlikle arkadaşlar eksik bırakmadan gitmemiz gerekiyor. Şimdi bunlardan birincisini söylüyorum arkadaşlar. Birinci kuralımız kesinlikle olabildiğince farklı kaynaktan soru çözmek. Evet, ne demek istiyoruz? Sadece bir kaynaktan soru çözmek ya da sadece bir yayın evinin denemesini çözmek sizi sürekli o yayın evinin mantığını algılamanıza sebep oluyor. Yani örnek veriyorum, X yayın evinin denemesini çözüyorsunuz. X yayın evinin soru bankası, X yayın evinin konu anlatımı, fende aynı, matematikte aynı, İngilizce'de aynı. Sürekli aynı sorular etrafında dönüp durursunuz arkadaşlar. Mantık olarak, yani düşünce olarak sadece o yayın evinin görüşüne sahip olursunuz. Ama ben diyorum ki kesinlikle ama kesinlikle olabildiğince farklı kaynak çözmeye çalışın. X yayın evinin denemesini mi çözdünüz? Y yayın evinin soru bankasını kullanın. C'nin konu anlatımını kullanın. İşte farklı D yayın evinin fenini alın. C yayın evinin işte Türkçesini alın gibi farklı farklı gözler, farklı farklı kaynaklar sizi mutlaka ne yapacak? Bir adım öteye taşıyacak. Tabii ben şunları da gördüm. Şu kadar boyu kadar kitap dizip de sınavda başarısız olan öğrenciler de oldu. Ama bu demek değil ki bu kadar kitap çözenler başarısız oluyor. Daha az çözsek daha başarılı oluruz diye değil. Arkadaşlar doğru, düzenli, disiplinli ve nitelikli çalışmak önemli bizim için. Nedir nitelikli çalışmak? Nitelikli çalışmak geride süpüre süpüre geldiğinizde arkada asla kendinize eksik konu bırakmamak demek nitelikli çalışmak. Gerçekten hakkını vermek, yattığınızda vicdanınızın rahat olması demek arkadaşlar. Başka bir şey demek değildir nitelikli çalışmak. Kaynağı doğru kullanacaksın. Güzel vicdanını rahatlatacaksın. Gece yattığında evet ben bugün çalıştım diyeceksin. Yoksa boş boş herkes oturup bakıyor. Amaç günde 250 soru çözmek, 500 soru çözmek değil. Sayıya, rakama takılmayacağız. Ne yapacağız? Nitelikli çalışacağız. Bol bol kaynakla çalışacağız diyorum. Bu birinci kuralda. Geliyoruz ikinci kurala. İkinci kural arkadaşlar, girdiğiniz kurumsal denemelerin analizini yapmak. Bu saatten sonra artık kurumsal denemelerin analizlerini yaparak ilerlemeniz lazım. Evet, okulu bırakmıyoruz. Evet, derslerimizi aksatmıyoruz. Evet, okuldaki sınavlara önem veriyoruz. Evet, ama bizim bu sene sınav senemiz olduğu için sınav bizim önceliğimiz.
Artık bu saatten sonra denemeler sıklaşmaya başladı. Farklı kaynak dedik, farklı denemeler dedik ve mutlaka denemelerin analizini yapıyoruz. Analizi isterse öğretmen eşliğinde yapabilirsiniz, isterseniz velinizle yapabilirsiniz, isterseniz de kendiniz yapabilirsiniz. Ne yapacağız öğretmenim biz? Analizi nasıl yapacağız bu denemelerin? Aldık deneme yönümüze, çözdük, yaptık. Öncelikle şunu söylüyorum arkadaşlar, kesinlikle mesela şöyle yorumlar çok geliyor. Hocam benim çocuğum dershanede çok iyi yapıyor, evde hiç yapamıyor. Ya da dershanede çok kötü yapıyor, evde çok iyi yapıyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var arkadaşlar. Bu hususlardan bir tanesi konsantrasyon. Büyük ihtimal öğrenci dershanede daha yapıyor, evde yapamıyorsa evde konsantrasyon sağlayamıyor demektir. İkincisi tam tersi, orada başarısız, evde başarılıysa dershanede konsantrasyonu sağlayamıyor demektir. Şimdi bizim için önemli olan nokta sınavın atmosferi. Sınav anında biz okulda olduğumuz gibi olacağız arkadaşlar. Evde olduğumuz gibi olmayacağız. Evde rahatız. İşte içeriden anne bir şey diyor, baba bir şey diyor. Kalkıyorsun, işi dağıtıyorsun. İşte ne bileyim başka bir şeye bakıyorsun. Belki soruyu çözerken ya şurada neydi deyip kitabı açıp bakıyorsun. Hani öğrenmek amaçlı bunlar yapılabilir deneme sırasında evde. Aklında daha iyi kalır belki. Ama bizim asıl uygulamalı göreceğimiz sistem ne arkadaşlar? Dershanede yaptığımız, yani herkes yaptığımız. Bir de bu sene yanlış bilmiyorsam farklı okullarda gireceksiniz sınavlara. Herkes kendi okuluna giriyordu. Şimdi dağıtacaklar. Herkes farklı farklı okullarda girecek sınavlara. Mesela sen işte Atatürk İlköğretim Okulu'ndasın. İşte Cumhuriyet İlköğretim Okulu'na gideceksin gibi. Böyle olduğu zaman bu sefer daha bir ekstra ne olacak? Konsantrasyon kaybı olacak. Bunları nasıl atacaksınız arkadaşlar? Farklı dershanenin farklı uygulamaları, farklı denemeleri oluyor ya mesela. Bugün siz mesela A dershanesine gidiyorsunuz. B'nin uygulaması var. Gerekirse ücretini verip orada girin. Farklı insanlar, farklı ortam, farklı sıra, farklı masa. Bunları mutlaka tecrübe edin arkadaşlar. Eğer evde deneme çözüyorsanız da kesinlikle sınav saatinde deneme çözün. Yani saat 11.30'da oturuyorsunuz denemenin başına. Başlıyorsunuz arkadaşlar sayısal bölüme. Sayısal bölüm için söylüyorum. İşte sözel bölümde, sayısal bölümdü. Aynı şekilde ara vererek, ara vermeyerek artık uygulama nasıldı sınavda siz daha iyi biliyorsunuz. Bu şekilde deneme çözüyorsunuz. Saat aynı, o gün yapacağınız şeyler aynı, kalkış saatiniz aynı, yiyeceğiniz şeyler aynı olmasına dikkat ederek yapıyorsunuz. Analizi nasıl yapıyoruz? Yaptık, denemeyi bitirdik, açtık. Matematikte köklü sayıların işte ondalıklı köklü sayılarda soruyu çözememişim. Benim eksiğim var. Demek ki ben bu köklü sayılarda ondalıklı kısımları anlamamışım ki bu soruyu yapamamışım.
Hemen açıyorsunuz, üşenmek yok. Köklü sayıları, ondalıklı sayıların konu anlatımını okuyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz. Anlamadığınız öğretmeninize soruyorsunuz. Anlamadığınız işte bu platformlarda, internette, online olarak ya da YouTube'da videolarımızda anlatımları dinliyorsunuz. Bununla ilgili en az 2 test bitiriyorsunuz. Ondan sonraki denemede emin olun bu ondalıklı sayılarla ilgili gelecek soru yanlış yapmazsınız arkadaşlar. Aynı şekilde üslü sayılar, aynı şekilde üçgenler. Bunlarla ilgili bu analizleri yaptığınızda nerede hata yaptığınızı anlayıp bunun üzerine gittiğinizde bu işi çözeceksiniz. Zaten öğrencilerin çoğunun yaptığı hatalardan birisi arkadaşlar, her zaman en çok bildiği konuya çalışır öğrenci. Mesela çarpanlar katlarda çok iyi, canı sıkılır hemen alır, çarpanlar katlar çalışır. Arkadaşlar çalışın, çalışmayın değil. Ama eksik olduğunuz bir konu varken, çok şaşırdığınız, bir türlü anlayamadığınız bir konu varken çok iyi bildiğiniz bir konunun üzerine gitmenin de anlamı yok. Öncelikle ne yapmamız lazım? Hani derler ya, korkularınızın üzerine gidin. Siz de bilmediğiniz konuların üzerine gitmeniz gerekiyor. 2'yi burada bitirdik. Ne geldi arkadaşlar? Neye? 3'e. Yani 3. kural ne arkadaşlar? Kesinlikle uyku ve beslenme. Bu üçlü bir arada olmazsa arkadaşlar gerçekten tam olmuyor iş. Mutlaka bir yerde bir şekilde hata oluyor. Hocam nedir bu uykuyla beslenme? Arkadaşlar sınav günü nasıl besleneceksiniz? Sınavdan bir gün önceki yatma saatiniz. Siz şimdi alıştırmışsınız vücudunuzu, örnek veriyorum. Saat 11'de uyumaya. 11'de uyuyorsunuz, sabahın 7'sinde de işte okula gitmek için ya da dershaneye gitmek için kalkıyorsunuz. Sınav günü tuttunuz, dediniz ki ben 9'da bir yatayım. Erkenden yatayım, güzelce uykumu alayım. Hayır. Düzeninizi bozduğunuz an arkadaşlar fayda yerine zarar sağlar size. 11'de mi yatıyorsunuz normalde? 7'de her zaman kalkıyor musunuz? Vücut buna zaten kendini otomatikman alıştırmış. O zaman ekstra bir saatte yatmaya gerek yok. Geciktirmek de yok. Erken yatmak da yok. O günün başka günlerden bir farkı olmadığını kendi zihninize empoze etmeniz gerekiyor ki tedirgin olmayın, uykusuzluk çekmeyin, işte heyecan yapıp uyumamazlık yapmayın. Mutlaka buna dikkat ediyoruz. İkincisi bu üçüncü maddenin B bendi diyelim. Yemek alışkanlıklarınız. Kesinlikle heyecan, atraksiyon, işte şurada duydum, burada duydum, işte şunu içersek şöyle oluyormuş, bunu yersek sınav sabahı şöyle oluyormuş gibi aksiyonlara girmeyin. Yağlı yemeklerden uzak durun özellikle sınav günleri. Vücudunuzu buna alıştırın. Ramazan'da belki oruç tutanlarınız vardır. Bu da çok güzel bir şey. Vücudunuz güzelce temizlenip kendini yeniledi artık. Bundan sonra daha dikkatli bir beslenme uygulamaları yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu 3 kurala bir çok kaynak, farklı kaynak, Nitelikli olacak şekilde. 2. Deneme analizi. 3. Uyku ve yiyecek alışkanlıklarımız. Bu üçünü şimdiden düzene sokarsak sınav günü arkadaşlar öyle bir oluyor ki yani ben bugün sınava gidiyor muyum gitme heyecanınız bile o kadar olmayacak. Tabii ki heyecan olacak. Heyecan olmadan olmaz. Ama bunlar sizin için çok önemli noktalardı. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.